Özlem gel arabamla gezdireyim. Gel gel beraber biz satalım seninle.
Yeisso.
Efendim?
Oğlum bu orijinal yeisso mu?
Ha orijinal. Dur Özlem Hanım duyuyor musunuz?
Adamın dibi ya. Vallahi seni çok seviyorum kanka, Yemin ederim.
eyvallah.
Arkadaşlar yayındaysa TikTok.
Ya ama kıza ya şimdi benim adam reklam yaptı. S**eyim böyle oyunu gidiyorum ben ya.
Ya.
Gel buraya. Ne yapıyorsun?
Sağlık abi.
Eyvallah eyvallah. Oğlum daha ölmeden eline sağlık dedi lan bir çocuk.
Yeisso.
Beyler buyurun buyurun. Evet evet dinliyorum.
Gel villaya, gel villaya.
Gerizekalı kendi gelmişim. Villa niye gelmeyeyim zaten? Beyler bir şey diyeceğim. Önce bir gacı var mı şu weekend'de? Sabah girdim gacı bulamadım bak. Sinirlenmeye başladım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Emaneti almaya geldim. Emaneti almaya geldim. Sıkıntı yok.
Pompalayacağım abi,
Beni mi pompalayacağım? Tamam ver. Hanımefendi gel gel. Oğlum ölseyin lan. Fırat kardeşim. Lan Rocky ne yapıyor? Bağırma lan. Dur dur. Oğlum anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Ay lan baby. Aa dur lan gacı gel gel yanıma ya bekle. Kız baby insan kıyar mı lan? Gel lan buraya. Ne vuruyorsun kız? Yumruk mu atıyorsun bir de? İşte hanımefendi mi kaçın bakayım. Ya baby de vurdular. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ele alışıyoruz, ele alışıyoruz, sıkıntı yok. Güzeldi güzeldi NP.
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam.
I love you.
Oğlum.
Selam dayı.
Oğlum Vikendi'de aleykümselam. Vikendi'de gacı kalmamış, kafayı yiyeceğim ya.
Aha. I love you.
Gacı yok beyler gacı. Ya ananı aleykümselam diyoruz bak 5 kere. Ne yapıyorsun bak büyük mü kasıyor?
Yeisso hala partnerlik alamadım mı lan?
Oğlum partnerim gerizekalı. Ünvan geliyor bekle. Bu arada ben gerçekten partnerim haberiniz olsun. Aynen valla bak PUBG var partneriyim şu an. Sadece ünvanı geldim şu an. Sağ olsun sağ olsun unutmuşlar unutmuşlar. Daha yeni yeni başlayanlar partnerlik vermişler. Beni unutmuşlar. Ama sıkıntı yok. Bir dahaki böyle adam akıllı güncellemede gelecek ünvan. Bunlar halledeceğiz. Ne halledeceğiz onu. Tamam rahat gel aga. Bekle çok güzel atladım. Mükemmel bir atlayış. Şurada bir yok mu onu? Gel anlaşabiliriz. Ay. Ay. Bir dakika. Hiç sıçram. Kit alacağım, kit alacağım, kit alacağım. Oğlum var ya. Anlaşabilir. Yürü kaç. Git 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 git. Git git gelme gelme. Git lan.
Aga ben kaçıyorum, Allah'a emanetsiniz. Güzeldi sizlerle muhabbet bakarım hızlıydı ama yeter bu kadar. Dur kardeşim vurma. Oğlum silahım yok lan. Oğlum dur anlaşabiliriz kardeşim. Oğlum silahım yok, silah kör oldum ananı. Özlem gel arabamla gezdireyim. Gel gel. Beraber biz satalım seninle. Hop çıkın lan bir hızlı gezdireceğim.
Yeisso.
Efendim.
Oğlum bu orijinal yeisso mu?
Ha orijinal. Dur Özlem Hanım duyuyor musunuz?
Allah seni Özlem bu arada benim takımda lan.
Tamam oğlum ne var kardeşim ya, amacımız muhabbet makara. Ha?
Adamın dibi ya. Vallahi seni çok seviyorum kanka, Yemin ederim.
eyvallah.
Arkadaşlar yayındaysa TikTok.
Ya kıza ya şimdi benim adam reklam yaptı. S**eyim böyle oyunu gidiyorum ben ya. Adam reklam yapıyor. Ya.
Ben bir amcı.
La
Diğer herkes yalancı.
Adamsın ya, inşallah karşılaşırız bununla.
Yeisso adam ya.
Bu çocuk Osman ya. Osman o çocuğu.
Ulan bir an bak bir an bana küfür ediyorsun sandım. Elim ayağım titriyordu. Bu ara şu arkamdaki Özlem büyük ihtimalle. Kıyafetten tanıdım. He, bekle tamam şu küçük evi aldım. Ben de burası. Onun bunu bile özlemişim ha. Oğlum arabayı tamam. Araba için de erken, araba için erken arkadaşlar. Araba için bir tık erken birazcık da elim ısınsın tamam mı? Ondan sonra Ben şu iğneye basayım ne olur ölmüyor. Tamam Vurmayacağım kardeşim.
Dur.
Şaka yaptım oğlum şaka, ne vurmayacağım? Konuş falan. Sensin bu.
Kaşme.
Siktir lan. Oğlum ben bu arada bir şey var. Elim bayağı bir gelişmiş lan. Oğlum pezevenk silah niye yok senin? Ay UMP var lan. Tamam sıkıntı yok. Aldım. Tamam okey. Ay içeri giriyorum. Girdim ben de. Kardeşim dur. Tamam hızır Furki. Tamam kardeşim sen bir geç lobiye. Oğlum FPS'im düştü. Oy! Oğlum FPS düştü, FPS düştü. Ananı s**eyim. Yeni 5 ölmüş. Arkadaşlar bırakın ben bir arabayı alayım. Bekleyin, bekle. Bilen binsin kalkıyoruz. Dila kız ponçik atla bakayım arabanın üstüne. Atla atla çekinme. Kız arabanın üstüne bin. Oğlum adamlar bu arada nasıl önce atladı bakayım. Ananı s**eyim adamlar önce atlamış. Tamam şu salak atlayamadı pek fazla tamam mı? Şuralar vallahi G3 buldum. G3 ne lan? Mini mi? Mini mi? Adamın silah falan. Oo G3. Dur kardeşim.
Gel buraya. Ne yapıyor?
Yes abi eline sağlık abi. Yes abi.
Eyvallah eyvallah. Oğlum daha ölmeden eline sağlık dedi lan bir çocuk.
Yes abi.
Çocuk ölmeden eline sağlık dedi ya lan. Yat kardeşim yat şöyle bir ya. Artık gezmeyeyim bir. Arkadaşlar piknik yok burada. Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. İlla kız ponçik ekle ekle. Yanındaki adam diyor. Oha adam bomba çekti. Ah! Anam. Anam. Ya ay. Ya yeisso abi ne koyayım? Yeisso abi ne ya? Adamlar yemin ederim daha adımı unutmuşlar koyayım ya. Oğlum hadi be, o kadın yüzünden oldu biliyor musun her şey? Her şey kafamda canlanır bir yerden.
Yeisso.
Yeisso dedi kadın bana ya. Onun yüzünden oldu aga ya. Adamlara bir de doğru ismini söyleyemez mi koyayım? Birinden yeisso duymadım ya. Gel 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 gel. Kardeşim dur, anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Yürü yürü. Ben kaçıyorum. Oğlum vurma pezevenk. Oğlum yürü git peşimden. Yürü git. Ya yürü git. Adam hala bana şekil şukul yapıyor. Ölsene lan. Ya bu. O ne lan, yeni mi çıktı oğlum o dans? Bu dans da pezevenk. Yeni mi çıktı lan o? Adamda İngiliz bayrağı var koyayım, benden ne istiyor? Arkadaşlar arabayı alayım mı ya? Bir çıkın bakayım oradan. Gacım lan o.
Malzemeler bende.
Hanımefendi merhaba. Kız ponçik. Diyor mu kız? Bir dakika şeyime göre bakacağım. Şeyime göre derken yani atlı şeyime göre. Arkadaşlar silah yok.
Abi vurma. Oha oha Yesu abi de.
Silah yok. Silah yok. Ya anam. Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş. Yapacağım oğlum bir şey yok ama. Bak şuradan girdim kanka. Temizle temizle alırız s**eyim gibime geliyor. Ver burada ilk ben girdim. UMP geldi. Ama ses çok az ya. Yat kardeşim dur geçme. Ses çok az oğlum. Hüseyin ne yapıyorsun gerizekalı? Bırak lan o silahı. Aga ses çok az, ses çok az. Kardeş soru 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 yapacağım hiçbir şey yok beyler, ekmek. Pompalı vurma kardeşim dur. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun yine? Ya kardeşim ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oha lan oğlum kaç FPS bu? Aga niye FPS düşüyor? Ulan bir şey diyeceğim galiba bir tane vantilatör almak şart oldu. Oğlum bir şey diyeceğim, bir şey değil mi? Bu arada gerçekten hani ya iPad mini'ye geçeceğiz bu arada. Bu arada arkadaşlar iPad mini kullanan varsa lütfen yorumlarda yazsınlar, bir bakalım iPad mini 6'ya da. Ona göre gidip alalım. Kasma falan yaşanmıyorsa direkt alayım bu arada.
İpek bebeğim ne yapıyorsun kız? Bir dakika geliyorum lan oraya, bekle bekle. Adamı mal edeceğim şimdi bize. Sedat Peker mi? Oğlum bunlar belamı s**ler bu arada bak. Reis kusura bakma birader. Değiller gider şeyler kalır ama yapacağım bir şey yok kardeşim. Ya aga ben neyim böyle be? Reis kusura bakma aklına et, tamam mı? Var ya bir işareti belamı s**ler bu arada. Ya Kuben ne yapayım? Git yerine at ya. Ulan aldım buraya kızları aldık getirdik. Karamel macchiato içirdik. Neydi lan matcha mı mıydı? Onlardan içirdik. Golçu. Ne yapıyorsun kardeşim? Sak sak oynama bir daha şu oyunu. Adam akıllı oynuyor. Biraz kafanı çalışır. Ne yapıyorsun lan?
Abi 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 abi. Yiğit.
Ne var kardeşim? Senin adam ne oldu öyle? Adam beni görünce ilahiyat istedi lan. İyi misin? Ha? Bir dakika oğlum, şu 3 çekmem lazım bu arada. Neler yapıyorum ya? Tamam tamam temiz ki. Adam TikTok'ta gördüm birkaç tane video. Yok onun sahibi benim, bunun sahibi benim. Ulan benim oğlum o. Benim lan o. Aha Cengo vallahi yakaladım ben. Bekle bekle bekle, adam vuruş yerini yapacağım lan.
DBS'de sıkan benim abi.
Nerede oğlum sen?
Toros'un olduğu yerde.
Lan kardeşim atla arabaya, atla arabaya, atla arabaya. Oğlum arkandayım gerizekalı, atla. Adam beni daha görmüyor ya.
Sıkmadım lan. Osman.
Valla bir şey diyeyim mi? Sen benim bir harbi s**er misin de benim adamsın sen.
Abi arka. Abi arka.
Oğlum ne? Alihan! Peze porno mu izliyorsun? O nasıl bir MS? Lan Alihan!
Abi.
Abi oğlum o nasıl bir MS'in var senin?
Or çocuğu.
Ya ne o çocuğu adam kim lan o? Ne oldu, küfür ettin o çocuğu, yumruk yedin.
Aldım öcünü aldım.
Adamsın kardeşim, adamsın. Senin adın ne?
Benim adım Red Bull.
Yeis abi.
Oğlum öyle bir kıyafet giymişsin ki aklıma Malfoy geldi a**ayım.
Yeis abi.
Söyle abim.
Yeis abi.
Ne lan?
Yeis abi. Abi beni ekler misin?
Oğlum söyle. Ne yapayım?
Abi eklersin.
Sadece gacılar abi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok da böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenin. Yani o kadar beğendiniz, o kadar emek veriyoruz. Lan beğenin lan kardeşim. Beğen. Ha, tamam. Eğer beğenmezseniz inşallah yarı yıl tatiliniz iptal olur. Şimdi beğenmeye göre. Şimdi beğenmeye göre. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Instagram adresinde ekrana oradan girip takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.